Kahramanmaraş'ta coğrafi işaret tescilli Hartlap bıçağı üreticisi Ökkeş Çelik Hartlap bıçakları Kurban Bayramı öncesi yoğun talebi karşılamak için çalışmalarını sürdürüyor. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından 2017 yılında coğrafi işaret tescili verilen Hartlap bıçağı, keskinliği, dayanıklılığı ve uzun ömrüyle biliniyor. Kentin Onikişubat ilçesine bağlı Hartlap Mahallesi'nde Çelik ailesi tarafından 7 kuşaktır sürdürülen bıçak üretimi, atölye, mağaza ve bu yıl faaliyete geçen fabrika ile devam ediyor. Kurban Bayramı öncesi satışa sunulan kesme, yüzme, sıyırma bıçakları ile satır çeşitleri 400 ila 600 lira arasında alıcı buluyor. Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları, işletme sahibi Bahattin Çelik, ailelerinin yaklaşık 150 yıldır bu mesleği sürdürdüğünü söyledi.
7 nesildir, 150 yıldır devam eden mesleğimizin tabii ki büyük bir karşılığı var. Bunun karşılığı da bizim yapmış olduğumuz katma değer. Bu katma değeri biz sadece kendi şehrimizde almıyoruz. Çevre illerimizden Antep, Malatya, Adıyaman, Osmaniye, Kayseri ve bildiğimiz eğer Batman, Diyarbakır bu bölgelerden sadece fiziki olarak daha saymadığım bir sürü çevremizde bulunan şehirlerden insanlar birebir buraya gelip ürünleri tek tek görüp bunu alıyorlar.
Hartlap bıçağının Türkiye genelinde tercih edildiğini ifade eden Çelik şu ifadeleri kullandı.
Tabii şu anda tamamen yurt içine odaklanmış durumdayız. Çünkü kurban artık sayılı günler kaldı. Hummalı bir şekilde çalışıyoruz. Normalde 20 kişiyle yapmış olduğumuz yıl boyu çalışmalarımızı şu anda 35-40 kişiye çıkarmış durumdayız. Bıçağın en önemli konusu şu: bir, kaliteli olması, bir de uygun fiyatlı olması. Ortalama bıçak fiyatları genelde 400, 500, 600 lira arasında kaliteli ve kurban için kullanılacak profesyonel bir bıçağın fiyatı, ortalama fiyatı bu. Normalde tabii bu fiyatlar şartlara bakıldığında 800 binli civarlarda olabilir ama bizim asıl hedefimiz vatandaşlarımıza sadece bir ürünü satmak değil, onlara elimizden gelen desteği de vermek. Kurban döneminde özellikle bileme yapılırken, bıçak alırken, daha sonra bu bıçağa herhangi bir şikayet olduğunda da götürebilecekleri, şikayetlerini iletebilecekleri usta insanlardan almaları. Yani onları tercih etmeleri. Bıçak alırken kesinlikle ustalar tercih edilmeli. Bilinmiş noktalar tercih edilmeli. Vatandaşlarımızdan istirhamımız bıçağı bıçakçıdan almaları.